Bu parçada profesöre göre başarıya ulaşmak aşağıdakilerin hangisine bağlıdır? Bir gün bir profesör derste Tepegöz'e Picasso'nun Las Meninas tablosunu yansıtır. Picasso'nun sürrealist resimlerini yorumlamak kolay değildir. Öğrenciler de resmi yorumlamakta zorlanırlar. Daha sonra profesör Diego Velázquez'in Las Meninas tablosunu Tepegöz'e yansıtır. Bu resimde tüm ayrıntılar belirgindir. İki resim arka arkaya konulunca Picasso'nun resminin Diego Velázquez'in Las Meninas tablosuna ithafen yaptığı ortaya çıkar. İki resim de aynıdır ama birine belirsizlik hakimken diğeri nettir. Profesör öğrencilerine döner ve şöyle der: Hayatta hiçbir şey Velázquez'in resmi kadar belirgin ve net değildir. Hayat gerçekleri size Picasso'nun resmindeki gibi şekil değiştirmiş olarak gösterir. Picasso'nun resmine bakıp Velázquez'in resmini görebilenleriniz başarılı olacaktır. Aslında başarıya ulaşmak karmaşıklık içinde bir düzen görebilmeye, o karmaşıklık içerisinde netliği görmeye bağlıdır. Hayat her zaman bu kadar belirgin ve net olmayacak. Gerçekler şekil değiştirmiş olarak karşınıza gelebilir. O karmaşıklığın içerisinde netliği görebilmelisiniz demiş. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisi bu sözleri söyleyen yazarın gazete yazarından ayrılan yönlerinden biri değildir? Ben bir yazarım. Gazete yazarları gibi güncel olayları izleyip konularını oradan çıkarmıyorum. Ben kendi gündemimi kendim belirliyorum. Her defasında kendime kompozisyon ödevi veriyorum ve o ödevi yerine getirmeye çalışıyorum. Bu zor bir durum. Gazete yazarının işi aslına bakarsanız benimkinden daha kolay. En azından onun konu seçimi benimki kadar zor değil. Her güncel olay, kişi, durum veya olgu ona konu olur. Gündemde olan birinin bir sözü, bir ünlünün herhangi bir davranışı, pekala gazeteci için yazmaya değer bir konu sayılır. Bense bundan kaçınırım. Birinin gündemde olan bir cümlesinden hareketle yazı yazmam. Ancak o cümle bana bir fikrin temellendirilmesine zemin oluşturuyorsa ona değinebilirim. Konusunu istediği gibi belirlemekte özgür olması. Ben kendi gündemimi kendim belirliyorum. Konuyu istediği gibi seçebilir. Güncel olay, kişi ve olgular üzerinden yazı yazmaması. Evet, bunu gazeteci yapabilir ama ben yapamam demiş. Kendi gündemini belirlerken konu seçiminde zorlanması, Bu zor bir durum. Bakın bunu yapmak zor bir durum diyerek bunu söylemiş. Güncel olana ancak bir fikrin altyapısını oluşturuyorsa yer vermesi, bana ancak güncellik bir fikrimin temellendirilmesinde zemin hazırlar. Ama orijinal bir konu bulup bunu her gün yazıya dökme zorunluluğunun olması ile ilgili bir şey yoktur. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Diyalogda boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevabı okuyalım. Kitabım insan ilişkileri ve aşk üzerine odaklanıyor. Ana tema yaşamın karmaşıklığı içinde insanların birbirleriyle kurdukları ilişkiler ve bu ilişkilerin içindeki çatışmalar. Benim için önemli olan okuyuculara insanın duygusal zenginliğini ve ilişkilerdeki derinlikleri düşündürmektir. Yeni kitabınızla ilgili beklentileriniz nelerdir? Bir beklentiden bahsetmemiş. Yeni kitabınızda doğa ve insanı ele almışsınız. Bu iki kavram sizin için ne çağrıştırıyor? Doğa ve insanla ilgili bir şey yok. Siz eserlerinizde üslubu mu yoksa konuyu mu öne çıkarıyorsunuz? Nasıl anlattığıyla ilgili bir şeyden bahsetmemiş. Her kitabın bir hikayesi vardır yazar için. Sizinki nedir? Hikayeyi böyle yazdım, şöyle yazdım demiyor ama onun yeni kitabınızın teması nedir? Okuyucularınıza ne gibi bir mesaj vermeyi amaçlıyorsunuzun sorusu var. Teması neymiş? Yaşamın karmaşıklığı ve içinde insanların birbirleriyle kurdukları ilişkiler ve ilişkilerin içindeki çatışmalar. Ne mesajı vermeye çalışıyormuş? Önemli olan okuyuculara insanın duygusal zenginliğini ve ilişkilerdeki derinliklerini düşündürmeye çalışmıştır. O zaman mesaj da budur. Şu ana kadar olumlu geri dönüşler aldık. Okuyucularımın kitap üzerine düşündükleri ve eserimi nasıl algıladıkları çok önemli. Her bir geri bildirim yazma sürecinde daha iyi bir yazar olmam için bir fırsat. Okuyuculardan gelen tepkiler nasıl oldu şimdiye kadar? Onlardan gelen olumlu geri dönüşler var. Onların ne düşündüğü geri bildirim olarak benim için çok önemli demiş. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Yemeklerde tuz kullanımının miktarı önemlidir. Aşırı tuz tüketimi hipertansiyon ve diğer sağlık sorunlarına yol açabilir.
Düşük tuzlu bir diyet kalp sağlığını destekleyerek genel vücut sağlığını olumlu yönde etkileyebilir. Tuzun dengeli kullanımı yemeklerin lezzetini artırırken sağlıklı yaşamı da destekler. Tuzun yemeklerden çıkarılması ya da azaltılması sağlıklı bir diyetin önemli bir parçasıdır. Yemeklerde tuz kullanımını azaltmak, tuzsuz baharatlar ve otlarla yemeğe lezzet eklemek sağlıklı bir diyet alışkanlığı oluşturmak için etkili bir adımdır. 1'de, 2'de, 3'te ve 4'te aslında tuz kullanımının sağlık açısından önemine değinirken 5 ve 6'da diyetle ilgili önemine değinmiştir. O yüzden 5'ten itibaren yeni bir paragraf oluşturmalıyız ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu parça ikiye bölünmek istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerden hangisiyle başlar? Birçok canlı türünde olduğu gibi insanın da temel gereksinimlerini karşılayabilmek adına bir topluluk kurmaya ihtiyacı olduğu tartışma götürmez bir gerçektir. Bu topluluklar insanların sosyal, ekonomik ve güvenlik ihtiyaçlarını karşılayarak hayatta kalabilmelerini sağlar. Bireylerin bir araya gelerek kaynaklarını paylaşmaları, bilgi ve becerilerini aktarmaları ve birlikte çalışarak daha büyük hedeflere ulaşmalarını mümkün kılar. Topluluk içinde iş bölümü ve işbirliği insanların hayatlarını kolaylaştırırken kültürel ve teknolojik ilerlemenin önünü açar. Ayrıca topluluklar bireylere duygusal destek ve aidiyet duygusu sağlayarak insanın sosyal bir varlık olarak gelişimine katkıda bulunur. Toplulukların oluşturduğu sosyal yapılar zaman zaman bireysel özgürlükler ve toplumsal normlar arasında çatışmalara neden olabilir. Bireyler topluluğun beklentileri ile kişisel arzuları ve inançları arasında denge kurmak zorunda kalabilirler. Topluluk kurma ihtiyacından bahsetmiş, onun öneminden bahsetmiş. Topluluk içinde ne gibi ilerlemelerin önünü açabilir topluluk içinde yaşamak, onu söylemiş. Ya da ne gibi başka katkıları var 5'te 4'te ondan bahsetmiş. Ama 5'ten itibaren topluluğun oluşturduğu sosyal yapıya, toplumsal normlara ve aslında onların nasıl bir dengede olması gerektiğine değinmiştir. 5'ten itibaren yeni bir paragraf kurulmalıdır ve cevabımız da D şıkkıdır.
Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Çocuk eğitimi onların birey olarak gelişimine ve topluma uyum sağlamalarına yönelik kritik bir süreçtir. Bu süreçte oysaki eğitim sadece akademik başarıyı hedeflemez, aynı zamanda çocukların sosyal becerilerini, duygusal zekalarını ve problem çözme yeteneklerini geliştirmeyi amaçlar. Ailelerin, okulların ve toplumun bu süreçte önemli bir rolü vardır. Çocukların sağlıklı bir şekilde büyüyebilmeleri ve potansiyellerini tam anlamıyla ortaya koymaları için desteklenmeleri önemlidir. Bu bağlamda çocuk eğitimi sadece bilgi aktarımını değil, aynı zamanda değerlerin, sorumluluk duygusunun ve empatinin de kazandırılmasını içermelidir. Çocuklar ilk önce evde eğitim görürler. Anne baba bu eğitimi verebilir dememiş. Akademik başarı çocuk eğitiminin tek hedefidir. Halbuki ya da oysaki eğitim sadece akademik başarıyı hedeflemez. Siz akademik başarı ilk hedefmiş, en önemli hedefmiş gibi görseniz ama o çocuğun eğitimi sosyal becerisini, duygusal zekasını, problem çözme yeteneğini geliştirir. Ya da değerlerini, sorumluluk duygusunu artırır, empati kazanmasını sağlar. Olay sadece akademik başarı değildir demiş. Bu yüzden cevabımız da B şıkkı olur. Bu parçaya göre Hüseyin Rahmi'nin Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte okunmaz olması sebeplerinden hangilerine bağlanabilir? Hangi romancımız yaşarken Hüseyin Rahmi kadar ün yapmıştı? Yıllarca kalemiyle geçinmiş olması da gördüğü ilginin belgesiydi. Ancak Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra Hüseyin Rahmi'nin de yıldızı sönmeye başlar, yazdıkları okunmaz olur. Çünkü onun anlattığı insanlar, canlandırdığı sahneler artık yok olup gitmiştir. Bugün atlı tramvaylarla, eski kağıthane alemleriyle, mahalle kadınlarının dedikodularıyla, kavgalarıyla, Batı kültürünü hazmedememiş boş kafalı züppe tiplerle artık kimse ilgilenmiyor. Onun romanları olsa olsa bu memleketin örf ve adeti, folkloru ile uğraşanları ilgilendirir. Zamanla yazarın yazma yeteneğinde gerileme görülmesi. Hayır, yazma yeteneğiyle ilgili bir şey söz konusu değil. Sadece anlattığı tipler o dönemde kalmış. Her zaman karşımıza çıkabilecek tiplere ve karakterlere yer vermemiştir. Ele aldığı kişilerin gerçek hayatla hiçbir ilgisinin kalmaması. Yani artık Cumhuriyet döneminde öyle insanlar yok. Yazarın zamanına ait insan tipinin ve toplumsal yapının ilgi çekmemesi. Gerçek hayatta ilişkisi olan kimseler yok ve eski zamana ait insan tipi artık dikkat ve ilgi çekmiyor diyor. 2'ye ve 3'e ulaşabiliriz. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.